S T M, Malezya Kraliyet Donanması'nın ihtiyaçlarına özel olarak tasarladığı ve üç ada sınıf korveti kapsayan Littoral Mission Ship Batch iki L M S B iki projesi kapsamında ilk geminin çelik kesim törenini İstanbul Tersanesi'nde gerçekleştirdi. Malezya'nın deniz sahasındaki görevler için konuşlandırılacak gelişmiş silah sistemleri ve sensörlerle donatılacak gemilerde Aselsan tarafından geliştirilen otuz milimetre muhafız uzaktan komutalı stabilize top sistemi, Cenk üç D Çef aldatma sistemi ve I F F dost düşman tanıma sistemi gibi gelişmiş elektronik sistemler, Roketsan tarafından geliştirilen Atmaca gemi savar füzesi ve Havelsan'ın savaş yönetim sistemi modern savaş sahasının gerekliliklerini karşılayacak. doksan dokuz virgül elli altı metre uzunluğa ve iki bin beş yüz ton deplasmana sahip korvetler yirmi altı knot maksimum hıza ulaşabiliyor. Helikopter iniş platformu ve yüz on bir kişilik mürettebat kapasitesiyle görev yapacak gemiler, S T M'nin yenilikçi tasarım yaklaşımıyla yüksek manevra kabiliyeti, düşük radar hızı, yüksek dayanıklılık gibi özellikleri bünyesinde barındırıyor. Projenin iki bin yirmi yedi yılına kadar tamamlanması planlanıyor.